Sev kızım. Heh. Sev kedimizi. Sev kedimizi. Aferin benim kızıma. Sev kedimizi. Heh. Aferin bana. Heh. İşte kangalın güzelliği. Değil mi kızım? Sev kedimizi. Bizim kedimiz değil mi o? Başka kediler değil. Bak bizim kedimizi sev. Kedi de seni seviyor. Heh. Sev onu. Sev kızım. Yola. Ha. Aferin benim kızıma. Hadi git artık yuvana. Hadi gidelim. Hadi kızım. Hadi git. Hadi git. Git, git tavukların yanına. Hadi. Git hadi. Git. Kıskançlık yapma. Hadi. Hadi. Koş. Tavuklara doğru git. Hadi. Diş, dişi kuzular vardı geçen seneden sürüye katılan. Bunlar gebe değildi. Arkadaşları kuzu yaptılar. Bir yedi sekiz tanesi kuzulamadı. Bu dönem koçunu alacaklar inşallah. Sabahtan beri kuduruyorlar burada derenin yanında keyiften. Bunlar da oynaması benim hoşuma gidiyor. Sizle paylaşayım dedim. Biraz geç kaldım. Ya biter, biter falan diyordum ama bitmiyor, adamların enerjisi bitmiyor. Bir bakın şunlara. Şef! Sakın bak! Öyle oyun olmaz arkadaşa. Eve kadar gidin de. Tam olsun. Şef de kudurukluk yapıyor arkadaşlarına. Koyunları arkadaş olarak görüyor. Onlarla birlikte büyüdüğü için eşekler böyle ısırarak falan oynuyorlar ya. O da koyunlara aynısını yapıyor. Bazen sinir ediyor beni. Ay, bayağı enerjilerini attılar herhalde. Artık oynamazlar. Oo, aslanlarım benim. Karşı taraftan köpekleri gördüler. Kara kafalar çok hoş. Benim hoşuma gidiyor. İdil'den yavru alsam herhalde böyle bir şeyden alırım. Kızım ha, gel. Gel oğlum, gel. Aslan bunlar ya. Karşı taraftan koyun sesleri var, çanlar var. Sanırım onları duydular, ona koşuyorlar.
Haydi kapış kapış. Siz biliyorsunuz mu? Küçükken kapış kapış yapardık tasoları, misketleri. Kim kaparsa. Buraya şurada Urfalıların çadırları var, tarım işçilerinin. Hayvanlar gelip geçenler yesinler diye bayatlayan ekmekleri atmışlar. Bunlar yufka, yufka gibi, aynı yufka ekmekleri. Bunda koyunlar keşfettiler. Buradan bir koşturdular. Bu salaklar görmediler de. Bunlar gördüler. Her zamanki gibi şef başlarında yufkaları tüketiyor. Kalanları da karıncalar taşır. <laughs> Hadi doyan çekilsin. Oo, yemekten fazla siz ezdiniz ya, çiğnediniz. Ne oldu şef, sana yer kalmadı mı oğlum? Keşke her yer böyle ot olsa. Buraları pek ayak basılmadığı için, büyük sürüler de gelmediği için evlerin yanlarında güzel ot çıkmış. Oğlakları görüyorsunuz mu nasıl işlerini biliyor. Kuzuları daha salmadım ama oğlakları saldım. Alışsınlar diye. Otlamaya. Şurada duvarın dibine de, de, de patatesler var. Çürük patatesler atıldıydı oraya. Onları yemeye koşuyorlar zaten. Ortalama iki saat falan bu şekilde yüksek otta yayıldıktan sonra karınları bayağı doymuş oluyor. Vara vara geldim şu kara taşa, of. Bir ayrılık, bir yoksulluk, biri de ölüm. Aman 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 oy.
Arkadaşlar yine ganimet bulmuş kadar sevinçliyiz. <laughs> Koyuncular, yani inek de gütseniz fark etmez. İyi sağlam güzel ot bulduysanız eğer, ister yolun kenarında olsun ister şehrin göbeğinde olsun, hep gözünüz böyle otlarda oluyor. İyi ot bulduğunuz zaman çok mutlu oluyorsunuz. Koyunlar da mutlu oluyor, siz de mutlusunuz. Sabah köpekler boğuştu. Onları ayırmaya koştum. Kayıt tuşuna basmayı unutmuşum. <laughs> Özür dilerim bu arada. İlginizi çekebilecek görüntüler vardı ama ne yapalım artık. Aman onların canı yanmasın da. Yine denk gelirse paylaşırım sizinle böyle. Şimdi burası köyün hemen çıkışı. Köy çeşmeleri var şey, şeyin içinde, köyün içinde. O çeşme ayağına akan suları belediye orada şey sıkıntı olmasın diye kaldırım taşı döşediler de onun altından vermişler. O da buraya dolmuş bahardan beri. Ondan sonra su çekilince böyle güzel ot çıkmış. Ben de şimdi orasını yayıyorum böyle. Şu işaretli olan koyunların küçük kuzuları var. Kırmızılılar ikinci boy, maviler üçüncü boy. Bir hayli de sıcak var bugün, tahmini otuz derece civarında falan. Kavruluyoruz yani anlayacağınız, ama böyle güzel ota değer mi? Değer. Böyle mix şeklinde videolar yapıp kısa kısa sizinle paylaşıyorum. Oo, şefin keyfi yerinde, nasıl götürüyor bakın otları. Gördünüz mü? Koyunlar da şef kadar böyle kocaman ağızları olsa da bir an önce yeseler çok güzel olacak. Hem bunları sizle paylaşayım dedim. Çünkü bahar geçtikten sonra bir daha hiçbir manası kalmıyor. Böyle bir ot bulamıyoruz. Öyle bir şansımız olmuyor. Bakın tepeler kurumaya başladı bile. Hazır bu güzelliği bulmuşken hem onlar otlasın hem siz görün.